Ama hoş geldiniz. Ben Eymen. Buldu da dastan. İbici de batasta. Dijital tamamlayacağız. Bunu ötür yapacağız. Değil olursanız. Evet, oradan dijitalın düelini yapacağız, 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 yapacağız. Bitmiyor, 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 bitmiyor. E böyle dik eller aman yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar. Düeller ana. <coughs> Bu da düeller yapacağız. Utanında başlayalım. Arkadaşlar. Bana mek basıyor. Ne mek basıyor? Altan basıyor. Götün ola. Evet arkadaşlar. İlden. İlk başta değil. Evet. Burada yirmi maz atacağız. dokuz maz atmışım mucizde. Dönü yerine de ekleyelim. Arkadaşlar dedi onundan aldım ben bu delikleri. Evet. Evet. Yok da belder bana vermiyordu. Bu delikleri. Dok istiyordum, onu da verdi arkadaşlar. Öpelter. Allah. Ya. Oradan İmiti epistildik. E atıyorum. Attım. Birazdan epistildik. Edo'da attık. Arkadaşlar. Ölüden öldüm arkadaşlar ya. İşte yeni test, yeni test. Yeni test bu maçı. Bana az suba olmanız çok iyi döndü. Döndü arkadaşlar. Attık. Attık. Değil mi? Attık. Attık arkadaşlar. Ben bir oyun daha. Bakın on oyun oynamışız oyun. on oyunda oynayacağız. Aa, olduğu bileceğiz. Arkadaşlar. Ne oldu bilmedi. Arkadaşlar oldu da var bizim elimizde. Evet. Bakın. Ben oturup ya. Nereden iyi ya o. Yeneceğiz ben de biz. Aa. Aa lan ne oldu?
Neyse ya. Yedik de yedik, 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 yedik. Evet yedik. Yedik arkadaşlar. O zaman mucize bir üstü. Evet ya. Of ya vallahi. Nereden diktiler? Nereden diktiler? O iyi aldım ama adamları. Adamları iyi aldım. Ama işte ölüyor mu? Ölmüyormuş. Yenilmeyeceğiz arkadaşlar. On oyun var. On oyunu da yenmemiş yaptım. Yenemezdik hatta salalığı yedik. Düeli tamamlayamayacağız. Evet Ultan arkadaşlar başladık. Allah aslanım Douglas. Aslanım Douglas yani. Bekirliğe. Evet Ultan balonu bitirdik direkt altından durattık. Hatta ben ben niye anlatı ölüyorum de. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Ultan. Bakın orada kal değil de var, görüyor musunuz? Bak bak. Orada kal değil de var, görüyor musunuz? Beni istiyor hepsi. Hepsi beni istiyor arkadaşlar. Ya ya ya. En bir öl ya. Aldık hatta. Bekir Baba bunu. Evet hop. Hop. Duk ekti ya mucize onamatı. Duk ekti değil mi? Ekti anne. Attık. He attık arkadaşlar. Dolu attık. Attık arkadaşlar. Ya yendik matematiği. on, on arkadaşlar. dokuz masta altı. dokuz masta yenmemiş yaptım. dokuz mas yenildi. Altı tas. Biz düğene tamamlayacağız. Sostan oldu. Don oldu tek. Lan! Oyuna bastırdı geri mi var? Lan! Duydunuz mu benim özetini? Bastırdı geri aldı. Oyunda bastırdı geri mi var biz yoktan? Allah! Huhu ya. Huhu.
Attım ya. Attım. Eymen dur attı, atıyor. Atı üstünde Eymen. Öldüm ama. Neden ölmem yardım benim. Oradan top fazla ölünüyor ama top. Topu niye atladık mı biz? Ultan. Ultan, Ultan. Attık. Balonu bitirdim. Attı adam valla. Evet, on yedi soyun daldı. yedi soyun da yenmemiş ya bütün. yedi soyun. Yedi. Yedi soyun daldı. Dimde. Dimdak. İda. Eyanan deldi. Ya ben burada niye öldürüyorum işte? Yedi, yedi yüzden. Altı tas ama ama altı tas. Attım ya. Attım. Evet, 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 evet. Lan, lan, lan. Ya, yine bu tak. İnil bu tak. İniş. İnil mi bu tak. Tak. Ya. İnildim bu tultu. Attık. Attık arkadaşlar. on yedi oyun. Nomuz daldı. yedi oyunda yenmemiş yaptım. Bana biraz duba da danı das buldu danı dubamız üstek. Oldu tak. Yiğit das deldi ama internete yeneriz. Yeneriz, yeneriz, yeneriz de yeneriz. E, ne yapıyorsun Dalaka? Evet, o altına lan Dako. Annemi öldürüyorsun. Annemi? üç yüz altmıştan. Evet, tekten dört tane daldı. Tek usulüm. Evet. Das das. Hop. Dan aldım. Udus'tan. Hadi at at attı. Attı. Attı attı. Attı atam. Atam üstünde atam ya. Atam ya. Atam. Attı.
İyi attı, iyi. Lan diyemiyorum, o kadar iyi anattı, iyi. Ya daha onun oktuktan bitmedi mi? Bitmedi mi? Daha korktuklar. Allah Allah. Neyse yeniyoruz. Bir dakikadır zaten. Arkadaşlar. Bunu ben atalım. Atalım. Ya ben ödül atayım ben bunu. Bunu ödül atayım ya. Yani bir tane. Bir o söylüyorum. Ödül atayım. Ödül atayım yani ben. Ödül atayım. Evet, biz dolu ye yendik. Hatta abu! Adam on adam öldürmüş. Oha, hemen bir arkadaşım bir ummeti var. O halde da bilmiyordum. O altı oyun altı. O oyunda yenildik. Hasta hasta. Tamam mıyız? Evet, evet, evet. Evet. Hadi de öyle de ki bir bak da almış. Allah benim dediğim anlısınız. Benim dediğim anlısınız. At! At bana ya! At! Atmıyor! Gel lan buraya. Evet attım. Evet bağlantı. Dana bağlantı. Dana bana. Bağlantıdan bittiler artık. Ben de bittim arada. Bağlantı. Hop attık. Lan ötür ya. Allah Allah teriyor. Evet. Dakikalonya batamayacağım oyundan. Arkadaşlar. Lan o kadar var lan. altmış altı ya. otuz üç seksen sen. Yükselmiyor lan. İşte. Daha oyun var. on beş oyun. Oynamışız. İşte on. on oyun aldı. Daha oyun aldı bilemiyorum ama arkadaşlar bilemiyorum yani bilemiyorum daha oyun aldığını. Öyle beş oyun alan var. Var aramızda.
Of ya, adam iki yüz tane kaldı. Baksana da. Baksana da adamdan iki yüz iki yüz ya. iki yüz demiyoruz muyuz? iki yüz tane kaldı işte. İşte adamın ilk tane iki yüz. Bizse. Evet. Lan! Git lan! Evet! Bir de dönüyor ya. Yani öldürürüm dostum. Dostum ya. Bilimo. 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 Ya! At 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 attı. Bot ya. Bot attı bot. Evet. Oyun dört oyun. Oyun da altı. Otuz on üç sekletik. Evet. Hmm, değil mi? Otur. Ödül neyse. Şöyle ne bakalım. Buymuş. Götür. Hadi biz buna diktik. Dostlar biz de bu vasal olduğu için beş yüz değeri verdiler. Mucize. yirmi dokuz almak istiyordu. yirmi dokuz almada. Rizin istiyordu. Ama ben aldım mucidi. Ondan ola da arkadaşlar Meki almış. Ondan ola durun. Ondan ola dilip. Ondan ola vapur. İto. İto'dan atıyoruz. İto. Odit. Burada nani. Make men bilme. Make ditem. Nanola dastır. İpot. Üz. Nano yatak. Git. Evet, burada da dede var. Nanola Ürem. Draco. Yani onda ne var? <laughs> İlk burada bitiyor. Mesela oldu bunu. Alice. Bu ne? Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Hiç bilmiyorum bunun ne olduğunu. Vallahi ne olduğunu bilmiyordum. Halde kendi adına bu arkadaşlar. Halde kendi adına dastanı tekrar öyle tek. Öyle bir bireyce o ölür.
Evet ya, şimdi şimdi ben suni yok ya, değil oldu da onlarız. O zaman arkadaşlar buldun ona T L buldu da bir bir şey kalmadı, buldu da bu kaldı. İstediğiniz gidin doktor ama. Türetim ulan ne de çok iyi bakın ustadın e bye bye. Hakikaten ne oldu?